Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir deneyin ortasındayım. Katil Noel Baba'yı arayacağım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ee, bak arkadaşlar, sizin için bu videoyu yapıyorum. Bir de ee, adı neydi şunun? üç C'den bir arkadaşım vardı benim. Onun için bu videoyu çekiyorum. Bir de arkadaşlar sizin için yani bu videoyu bir like basmayı unutmayın. Ee, bir de kanalıma abone olabilirsiniz diğer videolara ulaşmak için. Ee, bir de arkadaşlar bu videoya eğer on beş bin like gelirse ben katil falan yani şeyin numarasını verebilirim. Katil Momo ve katil
Anneanne.
E, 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 Fehmiye teyze sen bilemiyorsun.
Babaanne.
Katil Noel Baba. Arkadaşlar şimdi buna bastığım anda açacak telefonu, bilmiyorum. Arıyorum. Hoparlörü aldım arkadaşlar. Arkadaşlar kapattı. Niye kapattıysa ben bilmiyorum. Bir daha arayacağım.
Numaranız bu tür aramalara kapalıdır. Lütfen müşteri...
Niye bu tür aramaları kapalı? Bir bakalım arkadaşlar, tam mı yaptık numarayı? Arkadaşlar bir daha yazacağım numarayı. sıfır dur. sıfır sekiz yüz elli dört sekiz yüz dur sekiz yüz elli. Tamam, bu sekiz yüz elli dört, ondan sonra otuz iki, tamam, beş yüz kırk üç, tamam, ara.
Numaranız bu tür aramalara kapalıdır. Lütfen müşteri hizmeti.
Arkadaşlar bir daha arayacağım böyle.
Hayır aramaz. Annen kapatmış.
Numaranız bu
Arkadaşlar açılmıyor.
Numaralarını kapatmış.
Ağzına tüküreyim be.